Olsun. <laughs> Hiç sorun değil, boş ver. Hadi biz yemeğimizi yapalım.
Yalnız Emre üzülmüş birinci olduğuna ya. Olmaz ki arkadaş bu.
Ama bu çok güzeldi.
Emre kızlar evine.
Hadi. Hadi hayırlı günler.
Aynı anda mı gidiyoruz? Benim ismim de yanacak.
Sen de gidiyorsun. Sen de.
Serhan gel Serhan.
Herkese. Ben konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Veyahut da kızlar gelecek, sonra devam edelim.
Lütfen konuşma. Buradan devam edeceğiz.
Buradan devam edelim.
28. dövme bence senden gelecek. Senin fotoğrafın olacak.
Güzel bir dövme olsun.
Kardeşim dikkat et.
İnşallah kardeşim.
Tesbihini iste.
Ya sanki askere gönderiyoruz.
Abi gönderiyoruz işte. Buradan sonra oradalar yani.
Hadi. Hadi iyi eğlenceler.
Geçimsiz olma.
Gözlük kimindi?
Senin yokluğunda şu koltuk
Bu gözlük kimindi?
Emre şey.
Başarılar.
Emre diyorum. Senin
Gözlük kimindi? Senin mi?
Tamam. Benim.
Aynı yerden
Yakıştı.
Süper gibi oldu. Kardeşim gözlerim ağrıyor.
Raket gibi ol. Dinlendirir.
Sağ ol. Senin değil ama emanet.
Vallahi.
Tak dinlendir.
Yok yok tak.
Işığı keser, takar mısın?
Kanka yok. Gözlerim cidden çok kötü yaptı. Şey bulandırdı beni.
Tamam. Ha takma.
Yani.
Normalde dinlendirir.
bulandırır. Beni
Gidince ne yapacaksınız siz orada ya?
Dedikodu.
Aa, sorulur mu?
Ne zaman geleceksiniz? Ne zaman geleceksiniz?
Dedikodu yapacağız. Ne yapacağız?
Serhan tesbihini soracak, Emre dövmeyi yaptırtacak.
Hakikaten ne kadar sürecek yani?
Gün boyu.
Aa.
Tabii canım.
Özleyeceğiz sizi.
Aa.
Emre.
Emre geldi.
Merhaba, hoş geldin.
Allah.
Eyvah eyvah.
Oo, kimler geldi?
Hoş
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah kimden geldi ya?
Eyvah, eyvah. Eyvah eyvah.
Buyurun. Hoş geldiniz gençler.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz. Maça Bey.
Sizi
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ne haber?
Çok şükür.
Sizi sen şöyle kay.
Ay inanma, tam senin dediğin kişiyi
Beyleri şöyle alayım. Kızlar.
Evet,
Merhaba.
Tabii şu köşeye geçin. Beyleri şöyle alalım.
Kalkıyoruz buradan.
Otursun.
Biz nasıl geçelim
Beyler böyle oturun.
Özür diliyorum.
Böyle oturun.
Gelin gelin tabii.
Biz böyle sıkışırız.
Buraya sen de sığarsın ama.
Sen kay şöyle, ben de Koltuklar çok az.
Niye ben buraya koyuyorum?
Sayı çok fazla. Nasılsınız?
Teşekkürler. Gerginiz.
Neden?
Yoğun bir tartışmadan çıktık.
Siz de.
Aynen biz de.
Aa.
Sizde de mi oldu?
Olsun.
Tartışmadan mı?
Bizde bitmiyor tartışma.
Sizde de mi var tartışma?
Bizde bitmiyor.
Size bitmiyor mu?
Evet.
Normaldir.
Biz çok iyi haberler almıştık oradan ama.
Emre neden acaba?
Çok iyi anlaştığınızı duyduk aslında ama.
Çok iyi anlaştığınızı duyduk biz.
Son ana kadar öyleydi değil.
Özel değilse öğrenebilir miyiz?
Yeni fark ettim.
Bahçeleri çok iyiymiş yalnız ha.
Tabii ki de.
Hani bizim ev daha güzeldi, burası daha güzel.
Sizi gezdirelim mi? İster misiniz? Bahçemize şöyle. Alayım.
Bahçeye mi gidelim?
Bunlar da bahçeye meraklıymış.
Dedim,
Emre görmek istersen gel istersen.
Bakacağım ya. Siz de gelsenize.
Bizim bahçemiz.
Gerek yok, siz gezin.
Gezdirsin arkadaş.
Gezdir.
Mutfağımız da var ama pek alakalı olmazsınız herhalde.
Bayağı büyük. Bayağı büyük yalnız burası.
Benim gezdirmeme özellikle. Tek başıma gezdirmeme de bozulmuştur. Teklif etmeme de bozulmuştur. Ondan sonra Ayça bayağı bir bozulmuştur. Yani ne diyeyim ki? Bozulsun zaten canım. Bozulsun diye yaptım.
Ben sana demedim mi?
Çok enteresan ama.
Kızım yürüsene git.
Yok, Aferin, aferin, aferin.
Ay niye yürüyeceğim ki?
Yol vermeyenin yolu verirler. Aferin. Geçsene kızım, hoşlanıyorsan adamın peşine.
Çok enteresan.
Niye geçeceğim?
Ay ben olsam kalkardım giderdim yanına da.
Hayır. Gitmem ki.
Hiçbir şekilde eline de vermem.
Ay ben çok şaşkınım yalnız.
Ben de şu an şaşkınım.
Aramızdaki sinsi belli oldu arkadaşlar.
Demek ki bundan sonra ciddi olacaksın.
Aa çok enteresan ya. Çok şey oldum, tuhaf oldum. Yani hiç beklemediğim bir şeyler oluyor ya.
Değişik oldu.
Ben burada Kanuni Sultan Süleyman'ın böyle tahtı gibi gördüm burayı yani
Ben uyurdum burada.
Kendini Süleyman da yaptı.
direkt. Yani
Emre.
beni bir kalıba oturtma ben.
Çak, çak, çak. Bir şey
Aa o kadar da değil yani.
Bir yedi tane hatun çıkıp gelir şimdi görürsün.
Mutfaklarını da merak ettim. Bakabilir miyim?
Tabii tabii lütfen.
Mutfağınıza falan bakabiliriz değil mi? Ne yaptınız?
Yemek mi yaptın?
Ne yemek yaptınız?
Kulaklarını kapat.
Bamya.
Hani? Bu mu?
Sen niye oturuyorsun? Sen gezdirsene.
Olmam ki. Hayır.
Vaktin yok biliyorsun değil mi?
Benim işim olmaz ki daha bitti o iş.
Birazdan gideceksin.
Son.
Allah Allah.
Hayatta işim olmaz. O buradan kalkmayacak.
Yalnız bir, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay, ne alaka?
Bak çok şaşırıyorum ben ya.
Ama bir şeyler içebilirim. Türk kahvesi içebilirim arkadaşlar.
Gazoz mu?
Çakmam.
Ayça.
Buradan çekil.
Gazoz.
Ne yapacağım? Ben yapamam vallahi hiç.
Gazoz içer misin? Ben de sade Türk kahvesi istiyorum.
Ben yapamam.
Türk kahvesi.
Arkadaşlarımız lütfen yapar mısınız?
Siz yemek falan yapıyor musunuz?
Ay yalnız Ayşe Hanım'ı
Yapıyorlar ya.
Yapıyorlar.
Yapar mısınız?
Ben mangal yapıyorum.
Yapsın.
İddialılar.
Sizin evde inanılmaz gergin bir hava var ya.
Bizim evde mi?
Evet.
Evde yok.
Enerjisinden mi?
Geldiğim andan itibaren.
Belki karakterlerden olabilir.
Senin tespihin nerede? <laughs> Biz seni onsuz bu eve sokmuyoruz ama.
Adamın tespihine göz değdirdiler ya.
Şekerli mi nasıl? Orta mı? Nasıl olsun?
Az şekerli.
Benimki sade.
Orta yapsam olur mu?
Yani olur hadi, orta şekerli olsun, ne yapalım?
Olur canın sağ olsun. Beceremiyorsan. Olur yani.
İkisini ayrı ayrı yapamıyorsan.
Kim huysuz sizde?
Ya benim sabah tespihim kırıldı.
Göze geldi göze.
İnanılmaz da üzüldüm.
Nazar değdi.
Nasıl kırıldı?
Demet'in gözü geldi. Demet nerede Demet?
Demet Hanım.
Demet girdikten sonra mı?
Gözünüz değmiş, bak tespih kırılmış.
İlgilendiren bir sohbet var. Katılmak ister misiniz?
Kırıldı mı gerçekten?
Gerçekten kırıldı mı?
Vallahi kırıldı.
Ay geçmiş olsun ya.
Şimdi sizlerden bir demet taktı benim tespihime. Yanlış anlama, tartışma babında konuşmuyorum.
Boynu tutulacak yalnız.
Bizim evde de Ercan, belki bilmiyorum.
Böyle bakma. Senin.
O senin söylediğin şeylerde samimisin.
Sen benimkini bilmiyorsun.
Bunları da zamanla göreceğiz.
Ama Ercan ilk gün aa çok sempatik falan yaptı böyle.
Tamam.
Her şey pozitif çerçevesi içerisinde gelişiyordu.
Kahve dedik.
Bizim kahvelerimiz böyle bu evde.
Sarı kahve bunlar.
Bunlar yeni şey.
Sarı kahve.
Ceyda'nın özel tarifi.
Kadar
Kahve.
Sarı soğuk kahve. Bu yeni çıktı. Siz bilmezsiniz. Biz kadınlar biliriz.
Ceyda içine dediklerini koydun değil mi?
Sonrasında
Dediklerini içine attın değil mi?
Attım.
Tamam.
muhtemelen cesareti yok arkadaşın. Gözlerimin içine bakmaktan yana değil de ben sizin eve görev için geldiğimde
bak.
Bir dakika.
arkamdan konuşmayı tercih etmiş ki çok güzel bir kahvaltı sofrası hazırladılar. Biz kendilerine teşekkür ettik.
Bir şey rica ederim.
Oturduk, güzel bir kahvaltı yaptık. Biz de teşekkür ettik onlara. En son ben çıktım buraya geldim görev için.
Göremiyorum.
Arkamdan şunu demiş, ya arkadaşlar ya, Türk halkının gözü önünde de Serhan'ın tesbih tesbih yapması ne kadar doğru. Ben çok takdir etmiyorum bunun hareketini. Delikanlı adam böyle bir şeyler yapmaz falan filan gibi bir şeyler söylemiş.
Bir de senin tarzın o.
Velhasıl kelam. Sofrada böyle, sofrada yani.
Sonra da evet değişik bir tarz.
Oturuyoruz.
Ceyda'cığım bu böyle sinirli.
Herkes böyle pozitif, herkes üzerinde böyle.
Öğrenecek, öğrenecek.
Lütfen rica ediyorum arkadaşlar.
Ya lütfen Serhan ya.
Bir dakika.
Bozma konsantremizi.
Sen de bir... Burada yani. Değil mi?
Öyle elmeyi kaldırma bana. Maço musun sen?
Maça yanındaki.
Evet.
Şimdi ben konuyu hala anlayamadım. Konuyu merak ediyorum.
Anlatıyorum.
Dinlemiyoruz ki anlayalım.
Tamam, bir dakika.
Anlatın, dinlemiyorsunuz çünkü.
Sen de
Serhan'ın yüzünden.
Ben dinliyorum.
net anlat biraz hadi.
Yani hemen anlatacağım.
Çok uzatıyor o yüzden.